Ben sevmem kavgayı.
Oğlum sen laftan anlamaz mısın? Sana kaç defa söyledim bir daha buralara gelme diye?
Bizim mahallede de kızlar var ama hiçbiri senin kadar güzel değil.
Sen bize benziyor musun ki kızlarınız da Hülya'ya benzesin? Baksana şu haline!
Bir daha görmeyeyim seni!
Ben senin için gelmiyorum ki! İstersen görmeyebilirsin beni.
Ben de seni istemiyorum, neyini seveceğim senin kaçık!
Ben kavgayı sevmem. Sevmem. Kavgayı sevmem. Sevgi, saygıya dayalı ikili ilişkiler yıkılmaz. Yıkılmaz. Ender bulunan bir insan. Ender, ender, ender bulunan bir insan. İnsan.
Ben sevmem kavgayı. Ama bela üstüne üstüne gelir adamın.
Ne olur gelme. Çünkü hiçbirinde insaf yok. Gelmeyeceksin değil mi?
Geleceğim.